Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Özgür Özel yine sokak çağrısı yaptı. 1 milyon kişi meydana inelim dedi, adeta meydan okudu. Kıymetli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel katıldığı Halk TV canlı yayınında provokatif söylemlerde bulundu. Toplumdaki kutuplaşmayı derinleştiren söylemlerde bulunan Özgür Özel, katıldığı canlı yayında skandala imza attı. Sosyal gerilimi tırmandırma çabasına girişen Özgür Özel, artık sokağa çıkmanın ve hakkını almanın zamanıdır. 1 milyon kişi meydana iner, rejim değişir. Ben meydana inip rejimi değiştirelim demiyorum. Biz meydana inelim, rejim zaten değişecek. 1 milyon kişi inip de erken seçim mitingi yaptığında o sandığı bizden kaçıramazlar. Hedef belli. Bütün bir muhalefet açıklamasında bulundu. Özel, CHP Genel Başkanlığı'nı devraldığı günün akşamında Yargıtay'ın Can Atalay kararını bahane ederek halkı sokaklara çıkmaya çağırmıştı. Anayasa Mahkemesi'ne dönük suç duyurusu sonrasında gece yarısı topladığı CHP grubunda meclisten bu çağrıyı yapmıştı. Suriye'de rejimin devrilmesinden günler önce Esed'le görüşülmesi gerektiğini savunan CHP Genel Başkanı, çatışma ortamı durdurulmalı, uluslararası temaslar sağlanmalı, ailelerin öncüleri gidip kendi şehirlerinin artık dönebilecekleri halde olduklarını görmeli ve orası hızla abad edilip orada iş, aş olup bu insanlar da memleketlerine dönmelidir ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.